Arkadaşlar merhaba. Kuyumuzu yapmaya devam ediyoruz.
Hiç kötü daha. Oraya geçmen lazım yine. Hiç orada boşuna uğraşma. Sen geç oraya, ben buradan çıkarım onları.
üç blok burada var. Yapımını üstlendiğimiz bloklar şu parmağımın uç kısmı üç tane. Şuralarda üç tane blok koyacağız. Şu gördüğümüz yerler yeşil alan. Burası site girişimiz olacak. Bu üç blok bizden önce yapılmış. Biz şimdi yapımını üstlendiğimiz şu üç blokların yeri burası işte. Şu uç kısımda gördüğümüz yerler. Parmağımın ucuyla gösteriyorum. Şu kısımlarda üç tane blok yapacağız. En kısa sürede başlayacağız inşallah. Şimdilik site girişiyle yağmur su toplama kuyusunu yaptık. Yağmur su kuyusu neden yapılıyor? Bir de tuvalet giderlerine bir tesisat çekiyoruz. Bu tesisattan su israfının önüne geçilmiş oluyor. Güzel bir sistem. Görmüş olduğunuz gibi bu binalarda bitmek üzere. Yakında iskan alır. Sahiplerine kavuşur diyelim inşallah. Şurada da bir baykuşumuz var. Şurada tam yağmur, e, pardon, kombinin bacasının içine yuva yapmış baykuşumuz, misafirimiz. Şimdilik herkese hoşça kalın diyorum. Yeni videolarla görüşmek üzere.